Herkese merhabalar arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden İhsan. Yeni bir Prime List videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Prime List heyecanını hep birlikte geride bıraktık ve Huobi yeni Prime List'i olan Unbound Finance'ı duyurdu. Yine daha önceki Prime List'lerde olduğu gibi oldukça kazançlı bir ön satış oldu ve alım hakkı kazananlara hali hazırda 1000 doların üzerinde bir kar bırakmış durumda arkadaşlar. Hemen yeni Prime List ile alakalı detaylara geçmek istiyorum. Öncelikle katılım için yapmamız gereken, eğer bir hesabınız yoksa açıklamalar kısmındaki %20 indirimli linke tıklayıp bir hesap oluşturmak. 14 Aralık tarihinden önce kimlik doğrulamasını yapmak ve spot cüzdanınızda minimum 50 USDT bulundurmak arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Etkinlik 14 Aralık Türkiye saatiyle saat 1'de başlayacak ve Unbound Prime Liste için çekilişte 8000 farklı kişiye alım hakkı tanınacak. HT token tutarak katılmak isteyenler de bu sayfayı inceleyebilirler arkadaşlar. Bizler de her zaman olduğu gibi etkinlik saatinde canlı yayında olacağız. Bu heyecana ortak olmak için takipte kalmayı ve canlı yayına katılmayı unutmayın. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.